Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba sevgili dostlar. Fenerbahçe transfer haberleriyle yine karşınızdayız. Bugün Portekiz'in yüksek tirajlı gazetesi Record muhabiri Türk televizyonlarına açıklamalarda bulundu. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili konuşan Portekizli muhabir şu açıklamalarda bulundu. Kerem ile Fenerbahçe arasındaki gelişmeler çok hızlı ilerledi. Aldığım bilgilere göre Kerem geçen sezondan pek memnun değildi. Çünkü Benfica birçok hedefini gerçekleştiremedi. Kerem için beklenti 25 milyon euro. Aslında Benfica'nın Kerem'i satmak gibi bir planı yoktu. Kerem'i geçen sezon sadece 12 milyon euroya aldılar. Ancak bu teklif oldukça cazip. Taraftarlar da Kerem'in ayrılacağına ikna olmuş durumda. Örneğin Nice maçında taraftarlar ondan pek memnun değildi. Hatta oyuna girdiğinde bazı protestolar duydu. Atmosfer onun için zordu ve baskı çok fazlaydı. Artık herkes bu transferin bir an önce tamamlanmasının en iyisi olduğunu fark etti ifadelerini kullandı. Ayrıca bugün Ali Koç ile Kerem Aktürkoğlu Portekiz'de bir öğle yemeği yedi haberleri de gerçeği yansıtmıyor. Ali Koç bugün kulüp binasındaydı ve akşama kadar kulüp binasından çıkmadı. 6 numara transferi konusunda çalışmaları hızlandıran Fenerbahçe, Edson Alvarez'e resmi teklif yaptığını bir önceki videomuzda açıklamıştık. Mourinho Fenerbahçe yönetimine acil bir 6 numara istediğini ve Benfica maçlarına yetişmesi gerektiği hakkında bir rapor sundu. Ancak bu transfer gerçekleşmedi. Edson Alvarez'i şöyle özetleyebiliriz. Amrabat ve Torreira karışımı bir futbolcu. Alvarez 1.90 boyunda ve tekniğiyle ön plana çıkıyor. Göztepe maçında gördük ki Fred Amrabat'la birlikte orta sahada savaşmaktan üretici kimliğine kavuşamıyor. İsmail Kartal döneminde nasıldı? Fred 6 değil de 8 numara gibi oynuyordu ve defans hattından çıkan topları direkt ön alana taşıyordu. Mourinho geçen 2 senede bu pozisyonda Szymański'yi de denese de istediği verimi alamadı. Bu anlamda Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Bissouma transferi için de düğmeye bastı. Bissouma bu hafta takımında disiplinsiz hareketleri ve takımdan ayrılma isteği nedeniyle kadro dışı kalmıştı. Oyuncu önceliği Premier Lig takımlarına verse de Devin Özek oyuncu tarafıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Bissouma Şampiyonlar Ligi'ne katılım halinde Fenerbahçe'nin oyuncusu olmayı kabul etti. Fenerbahçe Tottenham yönetimine 11,5 milyon euro teklif etse de bu transferin oyuncunun güncel piyasa değeri olan 20 milyon euro seviyelerinde biteceği öngörülüyor. 2024-2025 sezonunda Tottenham formasıyla tüm kulvarlarda 44 maça çıkan Bissouma 2514 dakika sahada kaldı ve 2 gollük performans gösterdi. Bu transfer iddiası İngiliz basını tarafından bugün dile getirildi. Edson Alvarez veya Bissouma'dan birinin Fenerbahçe'nin 6 numarası olacağı kesin gibi görünüyor.